Oo, Nergiz Hanım. Ay Zeynep Hanım. Kafandakine bakayım. Oh, çok güzelmiş. Kafandaki tokaya bakayım. Siz geçin. Bakayım tokalarına. Ay, nereye gidiyorsunuz böyle süslü süslü? Zeynep Hanım. Biraz geriden git, çekemiyorum seni. Heh. Ay, nereden giydiniz? Hangi kreasyondan giydiniz böyle Zeynep Hanım? Toka tepede. Özenle hazırlanmış. Nereye böyle?
Okula.
Okula mı? Bu ne şıklık böyle? Oh, kediyi de kovaladı. Bu ne şıklık böyle? İki kulak yapacaktın saçlarını. Gelin bu taraftan, bu taraftan. Hayır, bu taraftan. İki kulak yapacaktım. Hayret bir şey, tek kulak istedim. Ben dedim Allah Allah, neden acaba? Meğersem koluna takacakmış Zeynep Hanım. Alıştın mı kreşe?
Hı?
Alıştın mı? Bak burada da kedi var, gördün mü? Minik kediler vardı burada ama uyuyorlar mı acaba?
Bakayım nerede?
Burada. Aşağıda bir tanesi.
Hadi.
Bak anne kedi.
Annesi o.
Dumanlı kedi, dumanlı.
Bu annesi onun.
Ay, kameralara da bakmıyor kedicik.
Şuraya bakalım. Yok.
Yok, onu kapatmışlar. Gel.
Kediler koltuğu oturuyor.
Evet. Sen çok mu seviyorsun kedileri?
Ama en çok rahat kediler.
Evet.
Böyle minik kediler. Şu kadar minik kedilerleri parmak kadar.
Parmak kadar kedi mi olur ya?
Olur, ben görmüştüm.
Nerede gördün?
Bak şu parmak kadar.
He.
Parmak kadar.
Çok güzel ya. Bir de seni çıkarken çekeyim, olur mu Zeynep?
Ne dedin?
Bir de okuldan çıkarken çekeyim seni.
Ama aynı eşit.
Bakayım.
Bak aynı.
Evet, labubu var. Dur bakayım.
Bak.
Evet, aynı şekli. Dur bakayım, labubuyu çekeyim. Labubu mu bu çanta? Hadi gidelim.
Böyle takılıyor. Değil mi?
Evet. Tokanı da çok güzel olmuş teyzenin. Çocukların tokası, kuzenimin tokası. Labubu çantasıyla gidiyor ya. Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar. Kedi mi var? Kediden korktu. Haftaya ben alacağım ama sana bir sürprizim var. Süt aldım sana. Zeynep çikolatalı sütü çok seviyor. Değil mi Zeynep? Neyi göstereyim?
Kendini göster.
Kendimi gösteriyorum. Zeynep geldi arkadaşlar. Hadi gel Zeynep. Merhaba. Ne yaptın Zeynep? Göster arkadaşlarına.
Düştü.
Çok güzel.
Kaç tane düştü?
Evet. Çok şıksın Zeynep.
Pembe de düştü. Mor da düştü.
Hoş geldin Zeynep. Merhaba. Ne yapıyorsun hemen? Önce ellerini yıkıyorsun değil mi?
Ama yıkamak istemiyorum.
Aa, olmaz ama. Ellerin kirlendi. Arkadaşların da çok üzülür ellerini yıkamadığın için mikrop oluyor.
Kirlenme.
Öyle mi? Hadi geç içeri. Hadi hemen ellerini yıka, çantanı bırak. Merhaba Zeynep. Nasılsın? Peki bu ne? Zeynep'e aldığım süt. Süt aldım Zeynep'e. Neden? Çünkü onu Mehtap teyzesi getirdiği için. Teşekkür ederiz Mehtap teyzesine, değil mi? Evet, hem yürüyüş yaptım hem de eve gelince yemek yedim. Sen yedin mi beslenmeni? Hemen göster bakayım beslenmeni, ne yaptın bakalım.
Yok, ben ondan o yemekten istemiyorum.
Hemen getir bakalım ne yemiş bakalım Zeynep'in beslenmesinde. Getir beslenmeni.
Bak.
Zeynep hemen sütünü içmeye başladığı için tabii çantasını açmıyor. Çantanı açar mısın Zeynep'ciğim? Ne yedin bakalım, beslenmeni inceleyelim. Arkadaşlar Zeynep beslenmesini tahminimce bitirmedi. Zeynep bitirmen gerekiyor ama beslenmeni. Orada değil beslenmen. Sütünü bitirmeden de beslenmeyi bitiremezmiş. Ne yedin Zeynep, bana söyler misin?
Dedim ya.
Ne dedin?
Havuç bir de elma yemedim.
Elma yemedin mi? Neden?
Tatlı değildir ya. Ekşiydi.
Ekşi. <laughs> Nereden biliyorsun ekşi olduğunu canım? Aç bakalım beslenmeni. Ne var bakalım beslenmemizde?
Yiyeceğim.
Hadi bakalım. Aç. Getir bu tarafa doğru.
Ben hep böyle açıyorum beslenmemi. Yıllardır açtım.
Aferin sana. Bak hiçbir şey yememişsin. Ekmeklerin hepsi duruyor. Şimdi ne yapacaksın? Onları bitireceksin.
Ben
Ama onda krem peynir var. Hep çikolatalı yediremem. Dişlerin çürür, hem de sağlıklı değil. Krem peynir koydum ben ona. Havuçların da bitmemiş, salatalık da bitmemiş. Neden? Sen sağlıklı beslenmen gerekiyor Zeynep'ciğim. Tamam mı? Beslenmenizi bitiriyoruz şimdi, değil mi? Arkadaşlarına ne diyeceksin? Beslenmenizi bitirin diyeceksin, değil mi?
anne bugün Ne bu ya?
Az zaten. İki parça yemek koydun. O ekmeklerini bitirir misin Zeynep? Bir tanesini bitir. En azından bir parçasını. Değil mi arkadaşlar?
Bir tane ısırık alacağım.
Tamam, bir tane ısırık al. Beğenmezsen yemezsin. Ama ben tahmin etmiyorum beğenmeyeceğini. Çok güzel değil mi?
Sevmiyorum ya.
Ama krem peynir o. Biz pasta yapıyoruz ya. Onun içine hep bundan koyuyorum ben krem.
Peynir yemek istemiyorum.
Neden? Bence çok güzel peynir. Benim en sevdiğim kahvaltılık peynirdir yani.
O kahvaltı.
Bence sen de sevmelisin. Evet, o kahvaltılık. Sağlıklı beslenmelisin. Arkadaşlar, takipte kalın bize. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Zeynep'le okula gittik ve o kendisi, arkadaşım onu kreşten getirdi.
Sakar.
Bugünlük böyle kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sakar. Sakar.
Ne demek istiyorsun arkadaşlarına Zeynep?
Abone olmayı.
Kameraya bak söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.